Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın geleceğe açılan kapı olarak duyurduğu Neom projesi çökmek üzere. Şu ana kadar 50 milyar dolar harcandı ama ortada ne bir şehir var ne de net bir gelecek. Yatırımcılar geri çekiliyor. Riyad şimdi rotayı değiştirme arayışında. Peki Neom neden tıkandı? Haberimize bakalım.
Beyaz fil sendromu diye bir kavram duydunuz mu? Yarım kalan, bazen de tamamlanmasına rağmen beklenen faydayı bir türlü üretmeyen devasa bütçeli kamu projeleri için kullanılan meşhur tanım. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın 500 milyar dolarlık Neom projesi için de artık bu benzetme yapılıyor. Hatırlayın, 170 kilometre uzunluğunda 2030'a kadar 9 milyon insanı barındıracağı iddia edilen, otomobilsiz, aynalarla kaplı, dikey bir şehir vaat ediliyordu. The Line adı verilen bu proje ilk açıklandığında mimarlık ve şehircilik dünyasında tam anlamıyla şok etkisi yaratmıştı. Kimileri hayran kaldı, kimileri ise daha en baştan bu işin fazla iddialı olduğunu söyledi. Zaten Selman'ın hayali de buydu. Alışılmışın tamamen dışında, dünyanın daha önce hiç görmediği, ben yaptım denilebilecek bir yer. Kağıt üzerinde her şey etkileyiciydi. Sunumlar, videolar, vaatler, hepsi kusursuzdu.
نقدم لكم The Line، مدينة مليونية بطول 170 كيلو تحافظ على 95% من الطبيعة في أراضي نيوم، صفر سيارات، صفر شوارع، وصفر انبعاثات كربونية. تستطيع أن تقضي حوائجك اليومية بمدة مشي أقصاها 5 دقائق.
Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Proje artık vizyoner atılımdan çok pahalı bir çıkmazı andırıyor. Maliyet patlaması, teknik imkansızlıklar ve yatırımcı kaçışı nedeniyle ciddi biçimde sendeledi. Financial Times'ın üst düzey kaynaklara dayandırdığı raporda bunu doğruluyor. Riyad'ın yıllardır parlatmaya çalıştığı vitrinin arkasında derin bir kriz var. Resmi açıklamalarda hala stratejik öncelik denilen Neom'un kalbi The Line artık eskisi kadar iddialı değil. Hatta projeye yakın bazı isimlere göre bu çizginin hiç tamamlanmama ihtimali bile masada. Bugüne kadar projeye en az 50 milyar dolar harcandı. Buna rağmen ortada çalışan bir şehir değil, büyüyen bir belirsizlik var. Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın doğrudan himayesinde yürütülen Neom'da üst yönetim sürekli ek bütçe talep ediyor. Ancak küresel yatırımcılar mesafeli, büyük yabancı sermaye ise beklenen ölçüde gelmedi. Projede çalışan bazı teknik isimler, evet teoride yapılabilir ama kimse bu faturayı ödemek istemiyor diyerek durumu özetliyor. Suudi Arabistan şimdi rotayı kısmen değiştiriyor. Kentsel mega projelerde tökezleyen Riyad, son dönemde yapay zeka altyapı yatırımlarına hız vererek küresel AI yarışında söz sahibi olmaya çalışıyor. Bu alan en azından şimdilik Neom'dan daha gerçekçi görünüyor.